Değişik bir olay yaşadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir olay yaşadım. Arkadaşlar bakın şu Ali denen kişi ve bana petlerle chat yapıp Ali artık oyuna giremez. Hesap çalıyorum. Sen de ister misin yazmaya başladı. Ben çok korktum. Ben o sırada RP kuruyordum arkadaşlar. Yani kendime göre böyle hikaye kuruyordum. Ve tam o sırada böyle benim dünyama ışınlandı. 2 saat evime girdi, bana bir şeyler anlattı. Ali artık o hesabına giremez. Hesap çalıyorum. Ben dedim sen hırsız yazdım. Gördüğünüz gibi kanıt sen hırsız sen yazdım bu şekilde. Sonra da sen de ister misin yazdım. Ben de ister misin? Kesinlikle hayır ve hayır dedim. Ben de şaka olması böyle şaka mı şaka mı böyle anladı. O da hayır dedi. Ben cidden çok korkmaya başladım. Şimdi 1 Nisan'dan 1 Nisan yani 1 Nisan geçti diye mi acaba şey yapıyordu diye hiçbir şey anlamadım. Çok korkmaya başladım. Sonra en son oyundan çıkıp girdim. Ve o aktif değildi. Kendine çok korkunç bir avatar yapmıştı ve benim için gerçekten de çok şey oldu yani. Ödüm koptu. Bunu evimden attım arkadaşlar. Sonra dışarı atmaya çalıştım. Atmadı dışarı. Yani ben birazcık az önce ne gördüğüm hakkında hiçbir fikrim yok ya da şu avatarıma da dönüşeyim. Arkadaşlar sonra yanım bir arkadaşı geldi. Ben de dayanamadım. Evime girdim ve sonra oyundan çıkıp girdim. Girdiğimde o çevrim içi değildi. Ve gerçekten de ben burada çok korktum. Lütfen bilgileriniz varsa yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.